T R T Spor. Göztepe'nin konuğu Galatasaray. Galatasaray, Spor Toto Süper Lig'in yirmi altıncı haftasında bugün deplasmanda Göztepe ile karşı karşıya gelecek. Gürsel Aksel Stadında saat yirmi sıfır sıfırda başlayacak müsabakayı hakem Arda Kardeşler yönetecek. Süper Lig'de tarihinin en kötü sezonlarından birini geçiren Galatasaray, geride kalan bölümde yedi galibiyet, sekiz beraberlik ve on yenilgi sonucunda yirmi dokuz puan topladı. Sarı Kırmızılı takım, yirmi beşinci haftayı lider Trabzonspor'un otuz bir puan gerisinde on üçüncü sırada bitirdi. Ligde çıktığı maçlardan yedisini kazanan, altısında berabere kalan ve on ikisini yitiren Göztepe ise topladığı yirmi yedi puanla yirmi beşinci haftayı on altıncı sırada tamamladı. İki takım arasında sezonun ilk yarısında İstanbul'da oynanan maçı Galatasaray, iki bir kazanmıştı. Karşılaşmayı T R T Radyo bir'den canlı dinleyebilir, maç merkezi farkıyla anlık takip edebilirsiniz. Ligde son on dört maçta tek galibiyet. Galatasaray, Spor Toto Süper Lig'de yaptığı son on dört maçın sadece birini kazanabildi. Sarı Kırmızılılar, ligin on ikinci haftasıyla başlayan süreçte bir galibiyet, altı beraberlik ve yedi yenilgi yaşadı. Söz konusu karşılaşmalarda on üç gol atan Galatasaray, kalesinde yirmi bir gol gördü. Galatasaray, ligde son altı maçında ise dört yenilgi ve iki beraberlikle ayrılırken, galibiyet elde edemedi. Torrent yönetiminde henüz kazanamadı. Galatasaray, görevinden ayrılan Fatih Terim'in yerine teknik direktörlük görevine getirilen Domenech Torrent yönetiminde çıktığı beş lig maçında da galibiyet göremedi. Sarı Kırmızılı takım, İspanyol teknik adam idaresinde ligde oynadığı Atakaş Hatayspor, Kasımpaşa ve Trabzonspor maçlarını kaybederken, Aytemiz Alanyaspor ve Yukatel Kayserispor ile de berabere kaldı. Muslera ve Kaan Işık oynamayacak. Galatasaray'da tedavilerine devam edilen kaleci Fernando Muslera ile Işık Kaan Arslan, maçta forma giyemeyecek. Sarı Kırmızılı takımda sarı kart ceza sınırında bulunan Ömer Bayram da yarın kart görmesi durumunda yirmi yedinci haftadaki Çaykur Rizespor maçında oynayamayacak. Galatasaray ile Göztepe altmışıncı randevuda. Galatasaray ile Göztepe, Spor Toto Süper Lig'de yarın altmışıncı kez karşı karşıya gelecek. İki takım arasında geride kalan elli dokuz maçtan otuz dörtünü Galatasaray, on ikisini Göztepe kazandı, on üç müsabakada berabere sonuçlandı. Atılan gollerde de Galatasaray'ın Göztepe'ye doksan iki kırk iki üstünlüğü bulunuyor. Takımlar arasında sezonun ilk yarısında İstanbul'da oynanan maçı Galatasaray, iki bir kazanmıştı. İzmir'deki maçlar. Galatasaray ile Göztepe, Süper Lig tarihinde İzmir'de otuzuncu kez karşılaşacak. Geride kalan müsabakalarda Galatasaray'ın galibiyetlerde on beş dokuz üstünlüğü bulunuyor. İzmir'deki maçlarda Galatasaray kırk iki, Göztepe ise yirmi beş gol attı. Farklı skorlar. Taraflar arasında geride kalan elli dokuz lig maçında en farklı skorları İstanbul'un sarı kırmızılı ekibi elde etti. Galatasaray, bin dokuz yüz yetmiş sekiz bin dokuz yüz yetmiş dokuz sezonunda İstanbul'da altı bir, bin dokuz yüz elli dokuzdaki ilk sezonda ise İzmir'de beş sıfır galip geldi. Göztepe ise rakibi karşısında en fazla iki farklı skorlar aldı.
Anlık Galatasaray haberleri G S Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.